Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın lütfen.